Bugün sizlerle birlikte babamla Call of Duty oynuyoruz. İşte gördüğünüz gibi bir teçhizatımı göstereyim. Çok yenilendim. İşte karakterimi göstereyim. Birisi bu, Yüzbaşı Siyah Kireç. Diğerisi de Noble Rahip. Sonra Lev Kravchenko, Dikişli Gri, Özel Kuvvetler 3, Özel Kuvvetler 1, Gözcü 2. Tamam neyse hadi başlayalım. Silahlı çatışma oynuyoruz. Yani 2-2 hesaplaşma arkadaşlar. Arkadaşlar radyoaktif ajan oldu artık. Üçüncü sezon ya da 7. sezon. Başlıyoruz arkadaşlar. İşte arkamda gördüğünüz gibi babam oyunda.
Sağ tarafında bak. İleride bak. Karşıma doğru. Bak benim işaret ettiğim yere doğru.
Arkadaşlar başlıyoruz. Acaba kim hepsini vuracak? Birisini vurdum ben. İkisini de vurdum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ding ding. Bu sefer nereden geleceklerimizi biliyorlar baba. Birisini vurdum.
Pusuya düşürdü orada beni. Pusuya düşürdü Ali.
Tamam.
Aynı yerde pusuya sen de düştün. Evet. Not over yet. Şimdi içinden geçeceğim onun aynı yerde. Bak bombayla.
Şimdi bomba atacağım. Bomba bomba. Birisini vurdum. Sanırım diğerisi çıktı.
Lazım olduğunda da tabii ki seninleyiz. Çünkü salgın hastalıklar Allianz'ın sağlık sigortası kapsamında. İyi günde, kötü günde Allianz seninle.
Vurdum.
Derine Locus. İşte şimdi yandık baba. Oha! Oha! Oha!
Tamam mı?
Locus'la efsane vuruş. Adamın canı çok azdı. Ya babam gösterecek arkadaşlar. Bir izleyelim nasıl vurdu diye. <laughs> Efsane, efsane. Çok iyi vuruş. Teşekkür ediyoruz babamıza. Babama.
Peki seni görmek için sabırsızlandığımı söylesem?
Olur.
Birincisi oldum dum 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 dum. Dın dın dın. Babam bir kişi vurmuş. Çıka bas baba. Çıka bastın mı? Ha?
Gelirsin. Çıka bastım.
Hazıra bas. Hazıra bas. Tamam.
Tamam. Ne açtın?
Silah çatışma. 2-2 hesaplaşma.
Bundan çok sevmiyorum da neyse.
Ding ding ding. Ding ding. Ha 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 ha.
Kaydediyor musun? Hadi.
En tehlikeli kadın tipi bence. Niye? Sinirli diye. Eğer fazla akıllı bir kadın. Tamam işte abi, ben zaten akıllı kadınları seviyorum biliyorsun. Değil mi?
Deniz Koparan.
Neyi?
Tuttuğunu.
Kim o?
Dünkü kız. Yani Öldürdüler ya.
Vurdu beni ya.
Deniz Koparan kim? Kızı değil mi? Evet, bu nereden buldun? Cevval abi kız işte iş bitiriyor yani. Bu arada bağlantım kimse benim hoş değil. Kardeşim de bir. Neyse onu konuşuruz. Sen daha bunları çözemiyorsun, düşünemiyorsun. Abi 2 saattir ben sen bunları falan araştırmışsındır diye konuşuyordum seninle. Yani internetten baktım da öyle artık görünmüyor ki plakadan falan isimler çıkmıyor. Sen daha bunları düşünemezsin.
Baba sakın ölme.
Kadın seviyorum diyor ya.
Bu öldüm.
Bırak işte 2 gündür çocuk kız artık bak ben sana diyeyim yani.
Adam çok iyi.
Ya bir kere soy ismine bak yani. Koparan. Sırf buradan zaten uzak durman için yeterli bir sebep yani. Çok önyargılısınız. Ama o bir de abi konuşma şu an hiç yaşanmadı.
Hadi.
Ya.
İçinden geçti adamın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi vuruyorlar.
İçinden geçti adamın.
O yüzden biz efsanevi olmaya başlayacağız.
İçinden geçti adamın.
Değil mi baba?
Bak canım, kadınlar fena
Hiçbir şey demiyor ya. Neyse boşverin.
Hiçbir şey.
kandırmak zor olur. Tamam mı? Böyle kıvrımlar falan ilginçtir. O konular farklıdır. Yani rahat edemezsin.
Aha nereden vurdu beni ya?
Ben rahat olmak istemiyorum ki. Ben huzurlu bir mutlu olabileceğim bir ilişki arıyorum bu kadar.
Orada mı?
Ya sen kaşınıyorsun illa kaşınacağım diyorsun. Git ara tamam.
Ön solda aşağıda.
Zaten telefonu falan
Solda aşağıda mı?
Evet devam. Dur bir dakika. Ha.
Bağlamasın bozuyu bir açıyor bir kapıyor. Bizim tekrar bir şey
Ya hile yapıyorlar ya.
Hakikaten sen ne tür bir şakasın ya.
Tamam hadi başlıyoruz hadi.
Başlıyoruz.
İnternette gittiği spor salonundan fotoğraflar paylaşmış. Özgür Bey sizinle aynı salonda karşılaşmışlar falan. Aa bir saniye. Bir dakika. Bir saattir gözüm ısırıyor diyorum. Tamam nereden diyorum? Şu an hatırladım. Ne?
Ya.
Spor salonundan eminiz değil mi abi?
Neyse arkadaşlar.
Herhangi bir organizasyon yok. Yok canım olsa.
Ya ben vuramıyorum, adam vuruyor beni. Nasıl oluyor bu iş?
İstanbul alışverişi size 5'i vereyim, 8'i bana verin. Yok abi o kadar da değil yani. Ha, tamam güzel. O zaman ben
O sniper. İyi oldu ama bu sniper daha kötü.
buraya yine gel hobi olarak yap zaten sağlık için de. Bu tarz kızlar yani böyle pek spor öyle tavlayamazsın değil mi?
Daha böyle iş odaklı yanaşmak lazım. Yani bizim gibi yapman lazım.
O sakın saldırma.
Vurdum kafadan.
Yeah.
Bir de şu saflığı bırak.
Aa, beni de vurdu. Halim geldiğimiz yerde.
Boş konuşma.
Halim Halim. İndir indir indir. Aha.
Yes. İşte bu arkadaşlar.
4-1. Daha hiçbir şey bitmedi.
4-1. Yeniliyoruz.
Yok artık Çağrı. Yani gören de gerçekten bir ödül aldı, o kutlanıyor falan zannedecek. Alacak canım bu ödülünü.
Sağdan Halim, sağdan.
Tamam, sağdan gidiyoruz.
Birbirimizi koruyalım. Sen git ileriden, ben şey yapacağım.
Garanti yapalım.
Güzel olumsuz enerji vermeyi bir kenara bırakalım.
Ya adamın tam nişini alıyorum. Yandan vuruyor, sonra da beni o öndeki vuruyor ya.
Tartışmayalım. Asıl sen anlat.
O sen ne yapıyorsun? Niye saklanıyorsun? Ben bir adamın nerede olduğunu biliyorum.
Eşyalarını yerleşip
Nerede?
Gittiğin bölgeye bir bak. Oraya değil. Arkaya bir bak. Buraya.
Aslına bakarsan çok da haksız sayılmaz bence. Şimdi düşününce ben de
Yok ki bir yerde.
Baba yandın.
şimdi bile kıskanıyorum.
Baba o sarı bölgeye git.
İstiyorum ama gördüğüm için çok
<gasps> Baba yenildik.
Ya yetişemedim ya.
Doğru. Teyzem
Baba bu sefer üstten gidiyoruz.
Sen git, ben şuradan halledeceğim.
İstiyorsan öl.
Ben de dayanamamış bana saldırmıştı. Bir de göze tükürmüştü. Hadi canım. Vallahi yapmıştım.
İndirdim.
Adamsın baba be.
Al, arkanda Halim, arkanda üstte, arkanda üstte.
Ne yapalım ya?
Yenildik. Adam sektirmiyor ya. <clears throat>
Hadi. Hadi aç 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 aç. Ne yapıyorsun Ezgi?
Artık yeter, bu oyunu oynamayalım ya.
Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Goodbye.